Geçmiş olsun.
Evet. <clears throat> Beyefendinin bacağında yara yok.
O olsa diğerleri tamam yani.
<clears throat> Onu demiyorum. Şimdi beni beyefendinin bacağındaki küçük bir yara için pansumana çağırdılar. Yani kendisinin vücudunda demirden çok kurşun var.
Küçük bir pansuman için o kadar para kim verirdi ki zaten?
Şirin Hanım ne duruyorsunuz? Başlamayacak mısınız?
Şimdi şöyle, <laughs> beyefendi zaten bu operasyonun burada olmasına imkan yok. Yani bu göğsündeki kurşunları... Öncelikle şunu merak ediyorum. Yakın mesafe mi? Arkadan? Tamam. Mümkün değil kısacası bu iş. Yani <clears throat> çevirip beyefendiyi sırtına mı vuralım? Yani nasıl çıkacak bu kurşunlar buradan? Burada olmaz bu iş.
Evet, asistanım çok doğru bir noktaya değindi. Necmi babanın ameliyat edilmesi lazım. Ama bunun için de bazı şeylere ihtiyacımız var. Mesela yeterli ışık gibi şeyler lazım. Steril ortam. Mesela beyefendinin yarası antiseptik bir solüsyonla temizlenmeli. Şey gibi. Alkol.
Onun da zaten bu saatte satışı yasak. İyi madem biz o zaman izninizi isteyelim. Çünkü bizim yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Gidelim.
Doktor hanım geçmiş olsun.
Doktor bey buyurun.
Siz madde mi kullanıyorsunuz?
Efendim?
Siz madde mi kullanıyorsunuz?
Şimdi şöyle anlatayım ben. Bir hekim olarak. Beyefendiyi ameliyat edebilmemiz için steril bir ortama ihtiyacımız var öncelikle. Ne bileyim bir alet edevat falan, bunlara ihtiyacımız var. Steril, burası steril bir ortam mı bakıyoruz? Değil, burası şey mesela burası, evet burası bir depo.
Hiç değil. İnstalasyon olur burada.
Bir fotoğraf çekimi için çok uygun.
Dizi olur.
Dizi olur.
Klip olur.
Klip çekilir, popçu klibi yeni çıkan.
Mesela aynen ışıklar biraz olur.
Bakın bunlar şey olur. Bak şeyde hani böyle kötü adamlar kaçırır, bağlarlar.
Kas da zaten hazır hepiniz maşallah.
<laughs> Estağfurullah. Onun için söylemedim yani siz kötü adam olduğunuz için değil ama tip olarak çok uygunsunuz.
Şey olur, after party olur burada.
Çok güzel olur. Şimdi ortam bunun için çok uygun ama ameliyat için uygun değil. Bakın olsa şey gibi düşünün. Mesela minimum şartlarda ben bunu yine hallederim. Bakın Türk filmi izlemişsinizdir. Orada hani ne bileyim bir tas, sıcak su, havlu, efendim. Ağzına ağaç sıkıştırılır, bir ağaç parçası. Ben o kurşunu şey yaparken ısıtıp çıkarırken öyle sıkılır falan. Onlar olsa ben yine hallederim. Bakın çıt tek seferde ama yok olsa.
Ben bizzat kefilim, kendisini yapar. Fakat siz şimdi gerekli alet edevatı toplamadan bizi buraya getirmiş bulundunuz. Dolayısıyla biz zan altında kaldık. Yani biz bu ameliyatı üstlenemeyiz gibi bir durum var şu an.
Dediğim gibi olsa hemen.
Ayhan. Buyurun.
He?
Nasıl?
Buyurun.
Ameliyathane burası.
Hı. Mükemmel. Hastamızı alabiliriz.
Ya gerçek aşksan?